Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere ilgili bir web tarayıcısına Selenium'da nasıl çerez yani cookie ekleyebiliriz, bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Önemli konulardan biridir bu da aynı zamanda. Şimdi ilk başta bir cookie oluşturalım arkadaşlar. Cookie Selenium sınıfından geliyor zaten. Cookie eşittir new cookie. Şimdi bizden ne istiyor bu arkadaş? beş tane hmm, secure vesaire de varmış. Okey. Şimdi ilk etapta name'ini istiyormuş. Name'imiz ne olsun? Username mesela. Username veya de doğru. Username name'i. Value'su ne? Diyelim ki C sharp eğitimi nokta com nokta tr. Domaini neymiş? Daha doğrusu C Sharp eğitim diyelim. Domainde bu domainde e, string olarak vereceğiz arkadaşlar. C sharp eğitimi nokta com nokta tr. Sonra page'i istiyor arkadaşlar bizden. Slice. Tabii ki de burada hata veriyor. Çünkü virgül koymadığımız için. En sonu ise datetime türünden bir zaman istiyor bizden. Dit dit datetime doğru mudur? Doğrudur. Datetime e, nokta now diyelim. Um, eight double tamam. eight days diyelim. Buna da bir diyelim. Tamamdır. Burada cookie'mizi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi ise driver'ın tabi bizim neydi? D R V nokta manage nokta ee, burada birden fazla metotlarımız var. Göreceğimiz üzere. Tabii ki bizim metodumuz cookie dot add cookie. Cookie ver diyor. OK diyorum. Cookie. OK. Şimdi bunun testini yapacağız. Hemen cookie eklemeden önce Cookie Manager ekleyeceğim arkadaşlar. Tarayıcıya. Oradan hızlı bir şekilde görebileceğiz. Sen yapadır. Cookie Editor.
Hemen hızlı bir şekilde cookie editor hangisi şu? Okey. Şu şunundu. Ekle. Yes. Gel buraya. Şuradan sabitle arkadaşımızı. Şimdi burada ne var? bir, iki, üç, dört tane cookie var arkadaşlar. Göreceğiniz üzere. Ben cookie çerez ekle diyorum arkadaşlar. Ding, invalid cookie domain. Domain tarafı invalid diyor. Neden diyorsun? Invalid cookie. Domain yo. Sorun olmaması lazım şu an. Şöyle yapalım o zaman. Örnek bir cookie eklemeye çalışalım. Edit. Bu halihazırda benim örnek olarak yaptığım bir cookie'ydi. Tamam. Invalid cookie domain. Burada cookie'yi bir export edelim. Silelim. Yani bizim cookie'mizde sorun yokmuş. Invalid cookie olayını aldık. Geliyoruz buraya. Domain'e ne vermiş? Page. Okay. Name. Domain'e şunu vermiş. Tamam. Doğru. Ctrl X. Sorun yok aslında da. Şöyle. Okey. Göreceğimiz üzere arkadaşlar. nokta com nokta tr Domain'den dolayı hata vermişti. Onu da çözdük. Nasıl çözdük? Hemen buradan cookie aldık. Bu sırada username ve my user'ı buraya geldi arkadaşlar. Göreceğiniz üzere. Bu şekil cookie'yi rahatlıkla bir tarayıcıya ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda bu kadar arkadaşlar. Sizlere bir siteye nasıl cookie ekleyebilirsiniz bunu anlattık. Aynı zamanda hata aldığınızda nasıl çözebilirsiniz, aynı zamanda onu da gösterdik arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.